Magazinin kalbi İstanbul'da atıyor. Gündüzüyle ve gecesiyle İstanbul'da bakın hangi ünlü kameralara nasıl yakalandı, izliyoruz.
İstanbul gecesiyle gündüzüyle çok hareketliydi bu hafta. Bakalım kimler takılmış kameralarımıza. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftini Nişantaşı'nda bir mekan çıkışında görüntülüyoruz. Yakışıklı oyuncunun geçtiğimiz hafta iş için gittiği Bangladeş ziyaretinde izdiham yaşanmıştı. Burak Özçivit Bangladeş ziyaretinin detaylarını anlatıyor.
Bir iş için gitmiştik oraya. Bir anlaşmamız vardı. Onunla ilgili gitmiştik. Çok güzel geçti.
Reklam mı, film mi?
Reklam anlaşmamız vardı.
Reklam anlaşması.
Büyük bir firmayla.
Burak Özçivit gittiği her yerde izdihamla karşılaşıyor. Fahriye Evcen bu durumdan endişeleniyor mu acaba?
Endişeleniyor musunuz peki Fahriye Hanım? Hani
Ay yo, bütün güvenlik önlemleri alınıyor neticede canım. Öyle tehlikeli bir durum zaten oluşmuyor.
Zaten sevenlerle bir araya geliyoruz. O anlamda bir sorun olmaz yani.
Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftine yaz planlarını soruyoruz.
Yaza filmimiz olacak inşallah. Onu açıklayacağız. Biraz daha zamanı var. Ama ailemle birlikte olacağım. Bütün yaz birlikte geçeceğiz.
Fahriye Evcen uzun zamandır ekranlardan uzak kaldı. Önümüzdeki sezon güzel oyuncuyu bir projede görebilecek miyiz?
Çocuklar onu hiç rahat bırakmıyor. <laughs> Öyle mi? Ama yapacak.
Burak Özçivit'in kolundaki yara bandı dikkatimizi çekiyor. Ciddi bir şey yoktur umarız.
Geçmiş olsun, bir de kan aldınız galiba. Kol alınmış. Önemli bir durum.
Yok.
Fahriye Evcen'in sosyal medyadaki birbirinden güzel pozlarının mimarı eşi Burak Özçivit'miş.
Ben seviyorum. Fotoğrafçıyım biliyorsun. Bu anlamda devam.
Fahriye Hanım, siz beğeniyor musunuz fotoğrafları efendim? Burak Bey'in çekti. <laughs>
Çok iyi. Fotoğraf mezunu zaten.
Aha, peki.
Fotoğraflarımı
Fahriye bana teslim eder o işi.
Eser Yenenler'in işbirliği yaptığı markanın lansmanındayız. İki eser yan yana başlıyor röportaja.
Bu fikri siz buldunuz. Bana da iyi geldi. İnsanın yani cutout'unun yanında olması her zaman bir gurur verir.
Yalnız bir şey eksik gibi abi.
Ayakkabısı eksik abi.
<laughs> Ayakkabılar yok.
Onu yapamadılar, evet. Ama şey güzel ya genel olarak. Yani benim aynım olmuş. Hatta biraz daha mesela hazır cutout'ken daha ince yapabilirlerdi. <laughs> Ne bileyim, sivilceleri biraz şey yapabilirlerdi ama yani cutout'um da organik.
Eser Yenenler kilosuna çok takıntılıymış. Kilo vermeyi kafasına koymuş.
Hala şeyim yani.
Kilo mu sadece bu takıntı yoksa başka takıntıların da var mı?
Kilo. Kilo takıntım var. Vereceğim.
Kesin mi abi?
Hayır. Kesin değil. <laughs> Ama vereceğim demeyi seviyorum. Ya şey işte ya, takıntı gibi değil artık ya. İnsanın işte bazen bazı fotoğraflarda böyle bir takılıyorsun kendine.
Dediğim gibi benim de yani biraz daha hep böyle bir zayıf olma isteği var.
Yaz artık geldi. Geçtiğimiz yaz Berfu Yenenler Çeşme'de eşine bir sürü şaka yapmıştı. Eser Yenenler bu şakalara hazır mı?
Hazırız artık, ne varsa yazın o sıcakta Berfu'yla Just Duck videolarımıza hazır olun. Bu yazda o videolar için zayıflamadım. Yani o vücudumla hazırım, her şeyimle hazırım.
Karın kası gene gelecek mi bu yazda?
Gelecek. Benim karın kası. Yani benim karın, bak inanmıyorsunuz ama ben hep düzenli arada spor yaptığım için gerçekten altta var kas. Bak.
Teoman'ın deyimiyle aslında iç kaslara yöneleceğiz mi dediniz efendim siz?
İç <laughs> yani evet. Hayır benim var içeride bak vallahi o üstünü bir sıyırsam vallahi var, alt çok iyi yani, göreceksiniz. Bu hep böyle bir şaka gibi geliyor ama bana çok az bir süre verin, geliyorum.
Berfu Yenenler'in tanışmak için Eser Yenenler'e mesaj atması çok konuşulmuştu.
Bir insan ünlü olmak için bir ünlüye mesaj atmaz ya. O değil yani. Gerçekten şimdi benim cazibemi falan burada çok es geçiyoruz yani. <laughs> Benim yani beni dayanamayıp atarsın bana DM. Anladın mı? Orada tutamadı kendini. Kız da haklı yani.
Melisa Döngel lansmana katılan isimlerden. Bu yaz çalışacakmış güzel oyuncu.
Kapadokya'da bir sinema filmi çekeceğim, Güzel'in Hikayesi diye. Bir atın hayatını, aslında atın hikayesini anlatan bir sinema filmi. Sonra dönüp Amerika'ya gideceğiz Halil'le beraber, zaten söylemiştik. Ondan sonra da bekleyen birkaç, aslında okeyleyebileceğimiz birkaç projemiz var. Onlar da netleşince daha sonrasında onları da konuşuruz. Şu anlık sadece çalışıyorum, başka bir şey yapmıyorum.
Bu yaz Melisa Döngel'i Ege sahillerinde görüntüleyemeyeceğiz anlaşılan.
<laughs> Umarım görürsünüz. Ben de çok gözükmek <laughs> istiyorum ama çok çalışıyorum. Fırsat buldukça kaçarım belki fakat hiç zannetmiyorum. Yani çok yoğun bir set programı içerisindeyim. Hem dijital projem devam ediyor, hem sinema filmine devam edeceğim. Onun dışında dediğim gibi birkaç tane daha güzel şeyler olacak umarım. Haber veririz yakın zamanda. Onlar da bir araya gelince biraz zor gibi gözüküyor. Ama çalışalım daha iyi.
Güzel oyuncunun bu sene ismi birçok ünlü isimle anıldı. Peki Melisa Döngel'in kalbi boş mu?
Boş, gerçekten boş, bomboş. <laughs> Ben de çok dolu olmasını istiyorum. Fakat şu an çalışmaya yönelik bir dönemdeyim. Belki biraz daha kendime vakit ayırabildiğim zamanlarda, özel hayatıma vakit ayırabildiğim zamanlarda. Umarım doğru ve güzel biri çıkar.
Hakan Sabancı'yı havalimanında görüntülüyoruz. Şampiyonlar Ligi maçını izlemeye gitmiş. Nasıl geçti acaba?
İyi, çok güzeldi ya. Keyifliydi. Evet, güzeldi. Arda Güler de kazandı. Güzel. Sevindim.
Hakan Sabancı daha öncelerde havalimanında görüntülenmekten sıkıldığını söylüyordu.
Biraz rahatsız olmaya başladım.
Hakan Sabancı artık alışmış bu duruma. Sinirlenmiyormuş.
Sürekli burada bu muhabbet oluyor diye sinirleniyordum. Sinirlenmiyorum. Yapacak bir şey yok. Siz de işinizi yapıyorsunuz yani.
Hadiseyi kız kardeşi Derya Açıkgöz'le bir mekan çıkışında görüntülüyoruz. Güzel şarkıcı soruları yanıtlamadan aracına binip gidiyor.
Kardeşinizle birlikte bugünü güzel bir geçirdiniz efendim.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz bu akşam için ilk öncelikle Hadise Hanım?
Kerem Bey'in de doğum gününü kutladınız. Araba içerisinde efendim kaslı fotoğraflarıyla neler söyleyeceksiniz?
Bir ödül törenine uzanıyoruz. Show TV'nin fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin oyuncusu Ahmet Mümtaz Taylan geliyor. Bu sezon onun için nasıl geçti acaba?
Gayet iyi. Ben 13 bölüm çektim şu ana kadar. Orada da sezon finalini bu hafta bitirdik. Herhalde Eylül'de, Ağustos sonunda tekrar başlayacak. Şimdi biraz dinlenme zamanı. O da sevilen, takdir edilen, ilgi gören bir iş.
Ahmet Mümtaz Taylan bu yoğun sezonun ardından nasıl bir tatil planı yaptı acaba?
Ya bir ay kadar vaktim var. Biraz kendimle meşgul olup işte önümüzdeki sezon şey olmamak için, erken yorulmamak için dinlenip hazırlanacağız. Bence oyuncu sporcu gibi bir şey, asker gibi, sporcu gibi yaşamak gerekiyor. O yüzden de biraz dinleneceğiz ki yeni sezonda performansımızı tutmak bir yana daha da yükseltmek zorundayız. Çünkü bizim işlerimizde dünün bir anlamı yok. Dünkü başarının, dünkü ödülün, dünkü reytingin bir anlamı yok. Ertesi gün tekrar şey başlıyor, mücadele başlıyor. Ona hazır olmak lazım.
Murat Yıldırım geliyor. Yakışıklı oyuncu Orta Doğu ve Balkanlarda adından en çok söz ettiren Türk oyunculardan biri.
Asi dizisinin yayınlandığı ülkelerle Aşk ve Ceza dizisinin yayınlandığı ülkeler çok böyle birbirinden farklı ülkeler olunca biraz benim öyle bir şansım da oldu o dönem. Öyle olunca hem Güney Amerika'dan işte Orta Doğu'ya aşağılara kadar her yere kadar Avrupa'da da aynı şekilde Rusya'da dizilerimizin izlenme şansı oldu. Bu da benim için büyük bir şans.
Cannes Film Festivali'nde Murat Yıldırım ve Tuğba Büyüküstün'ün yıllar sonra buluşması çok konuşulmuştu.
Tuğba Büyüküstün'le daha önce de biz karşılaştık defalarca ama ilk defa basın önünde karşılaştık. Daha doğrusu basın önüne çıktık. Bu da tabii büyük ses getirdi, insanların bize olan ilgisi hoşumuza gitti. Tabii gurur verici. Aradan 17 yıl geçmiş. Çünkü Asi çok çok değerli, çok önemli bir işti. Dünyada da çok ses getirmişti. Yıllar sonra hala konuşuluyor olması, hala gündeme gelebiliyor olması bizim için büyük bir keyif.
Murat Yıldırım'ın geçtiğimiz aylarda kızı Miray'ın yüzünü sosyal medyada kayınpederinin paylaşması sonucu ilk kez görmüştük.
Ha, o üstünden oldu, bayağı geçti, evet. Canı sağ olsun, sıkıntı yok. Yani öyle bir yanlışlık oldu ama tatlı oldu. Biz bir gün görünecekti zaten, o günmüş.
Kızı Miray'ın ismini duyunca gözleri parlıyor Murat Yıldırım'ın. Peki baba olduktan sonra Murat Yıldırım'ın hayatında neler değişti?
Ya daha da duygusal olduğumu fark ettim. Yani bir konu hakkında özellikle çocuklarla ilgili tabii ki çok daha fazla insan duygusallaşabiliyor. O yüzden baba olmak Yani konuşulacak bir şey değil ama yaşanılacak bir şeymiş gerçekten. Herkese tavsiye ederim bu arada.
Bu duyguyu bir daha yaşamayı düşünüyor musunuz ikinci bir çocuk?
Kısmet inşallah, neden olmasın?
Yalnız büyümez herhalde diye.
Olabilir. İnşallah kısmet.
Orhan Gencebay, oğlu Gökhan Gencebay'la geliyor geceye. Geçtiğimiz günlerde Orhan Gencebay'ın hayatının film yapılacağı iddiası atılmıştı ortaya.
Hayır, öyle bir şey yok.
Proje var mı?
Ben hiçbir zaman düşünmedim, yapmayacağım.
Yapmayacaksınız.
Yapmayacağım.
Neden efendim?
Ha, gerek yok. Ayrıca filmlerde çeşitli konular arıyorlar.
Hı hı.
Hatta olmayan konuları bile yerleştirirler. Film iş yapsın diye.
Biraz haklıyı da aşıyorlar.
Benim yaşamıma gelince ben son derece mutlu büyüdüm. Çocukluğum çok mutlu geçti. Anneme, babama, rahmetlere sonsuz teşekkür ediyorum. Bizi gereği gibi en iyi şekilde yetiştirdiler. Yani bunun ne alakası var diyeceksiniz. Benim olaylarım pek yoktur.
Tuvana Türkay geliyor tüm şıklığıyla. Güzel oyuncu kıyafete çok para harcıyor mu acaba?
Bir söz var ya, bir şeyi satın alırken onu kazanmak için harcadığınız zamanla alıyorsunuz, parayla değil aslında. O yüzden de benim için zamanım da çok kıymetli, <laughs> kazancım da çok kıymetli. Gereksiz hiçbir şeye eğer ihtiyacım değilse öyle bir çılgınlık yapamam.